Gençler, hoş geldiniz diyorum ve bugün gördüğünüz gibi bu Layla denilen kardeşle oynayacağız. Onu merak ediyordum bayağıdır, nasıl oynanır diye de kendi kendime taktikler geliştirmek istiyorum. Mobile Legends'te bakalım Layla'yla Lay Lay Lom galiba sana göre sevmeler yapabilecek miyiz?
That once little girl.
Alt koridordan gitmemizi önerdiler. Yanımda da çapalı bir eleman var. Hoşuma gitti bak çapalı eleman. Buradan alan hasarı vurayım. Güzel. Bunlardan da hızlı hızlı takır takır yapıştıralım.
That once little girl is gonna save someone.
İlk kanı ben döktüm gene her zamanki gibi. Buradan şunu da alıyorum. Hop. Bunları da indirdik mi?
The gun represents
Of. Çok fena kullandım yalnız karakteri. Yani babam da mı bu karakterle oynardı bilmiyorum. Çok hızlı yapıştırıyorum.
that once little girl is gonna save.
Ama zamanı gelmiş belli. Buradan bir yenileyelim kendimizi. Hop, olmadı.
The gun represents justice.
Bu belli ki bize kilitlenecek şimdi. Ben kaçmayı tercih ediyorum. Gerek yok, bir üsse gidelim.
That once little girl.
Üste enerjiyi maxladık.
Time.
Alttan akmaya devam ediyoruz. Önümde bu çapalı eleman var. Bunu sevdim. Of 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 of. Yine affetmedim gördüğünüz gibi. Girdiğim yere kanı da taşıyorum. Ani hasara yüklenmek lazım.
The gun when pointing at the bad guys. Time to shine.
Gördüğünüz ani hasar fena yapıyor. Kanını döktüm gene. Ya acımıyorum kimseye.
That once little girl is gonna save someone this time.
Levelleri de ana fena alıyorum.
The gun represents justice. When pointing at the bad guys.
Gördüğünüz gibi bir onu bir onu bir onu bir onu.
That once little girl is gonna save someone this time. The gun represents justice.
Herkese indiriyorum.
That once little girl is gonna save someone this time.
Yani aldığım kanların haddi hesabı yok. Biraz toparlanmaya başladılar gibi. Azıcık bizimkiler ölsün de benim değerimi kıymetimi anlasınlar. Oyun çok hızlı bir şekilde bitmesin. Daha oyunun zevkini alamadık. Ben şu orta kısımdaki şeyleri öldürmek istiyorum.
The gun represents justice. When pointing at bad guys. That once little girl is gonna save someone this time.
Yani tek bir taraftan kilitlendiğinizde oyunun zevkini alamıyorsunuz. Hızlıca bitecek ondan sonra. Alışmışlar benim yapıştırmalarıma.
The gun represents justice. When pointing at bad guys. That once little girl is gonna save someone this time.
Yani gene adalet dağıttım.
Çok uğraştım hemen yıkılmasınlar diye de orta kısma girdiğimde dağıtıyorum ya. Şu an sizinle beraber istatistikleri incelemek için can atıyorum. Bu nasıl bir istatistiktir? Tek başıma 17 tane kill almışım. 17 tane. Senin üstün performansın sayesinde diye yazıyorlar. Ve ben bu Layla karakterini ilk defa oynuyorum. Yani ömrümde Layla görmüş adam değilim. 36 tane kill almışız. Adamlar 3 tane kill alabilmiş. Enteresan. Buradan çıkış sağladığımızda geliyorum. Şöyle bir tekrar maça girmeyeceğim hemen. Yıldız üyelik diye bir şey var burada. O neymiş? Ona da bakmak istiyorum. Oyunu sizlerle beraber keşfettiğimiz için yıldız üyelikleri de görürsek güzel olur. Starlight Haziran diyor. Ha, şu şeylerden bahsediyorsun sen. Üyelik satın alırsan sana şunu veririz, bunu veririz. Tabi sizler bu oyunda gelişmek için bunları yapabilirsiniz. Hepsini al desek. Normal alayım ben. Normal aldığımda güzel. Yanlış yere girdik. Evet, mağazaya girdiğimizde tekrar öne çıkanları görüyorum. Özelleri gördük. Özellerde ne varmış? Hazırlık dediğimizde hazırlıkta da çok bir şey yok. Güç kristali. Takas ne oluyormuş? Takas edelim. Tamam diyeyim. Yani verdik. Güç kristali aldık. O satın alma bonusu. Ben sizin yerinizde olsam, oyuna yeni başladıysam bunları değerlendiririm. Ne güzel adamlar veriyor. Yüklemeni yap abi. Bunlar da senin olsun. Leslie, Cecilion, Freya, Gusion, Franco hepsi çatır çatır açılacakmış. Vay be. Çok mantıklı. Buraya baktığımızda ne varmış? 60.000 TL toplam ödülü resmi ByNoGame Gençlik Turnuvası kayıtları başlamış. Bunu da sizlere notlar kısmından iletelim. Ve sizler buraları incelersiniz diyorum. Bu videomuzda bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Rehan Boy'la kalın.